Kocamla Nasıl Flört Ederim?
Ho, tam benim konum. Vallahi benim konum. Çünkü ben ne diyorum? Belki de arkadaş oradan anımsadı. Kocanızla flört edeceksiniz diyorum. Karı kocalık değil, flört, flört. İleri safhada birbirini seven iki insan gibi. Ay o benim kaç senelik kocam, istersem söverim, istersem bilmem ne. Yok öyle bir şey. Dışarıda bir sürü, bir sürü böyle açgözlü kaplanlar dolu. Hem cinslerimiz wow, öyle bir bakıyorlar ki ben kendim diyorum ki wow, ne biçim bakıyorlar. Böyle yiyorlar erkekleri. Aşkınızı gösterin, zarafetinizi bozmayın. İş ve cilve olacak. İki, giderken bir öpücük, gelirken bir yanak. Hiç beklemek yok, boş gitmek yok. Nasıl böyle geliyorsunuz, önünüzdeki masanızdaki boşalmış şeyleri alıyorsunuz, bir taraftan onları götürüyorsunuz. Gelirken bir şey getiriyorsunuz, bu da aynen böyle. Öperek, severek. İlla o beni niye öpmüyor, ben niye öpeyim? Yok böyle bir şey. İçinden gelen her şeyi yapacaksın. Canın istiyorsa hadi beraber olalım diyeceksin.